Emektar Hakan Bey ne ister? Hakan Bey güzel bir iş ister. Çocuğuna güzel bir gelecek ister. Evine yeterli bir gelir ister. Emekli olabilmek için iyi bir gelecek ister. Hemen bunları sağlamaya imkan bulmak ister. Hakan Bey çalıştığı oranda kazanmak ister. Emek verdiği oranda güzel bir gelecek ister. Çocuğunun okuyup meslek edinmesini ister. Hemen bunları sağlamaya imkan bulmak ister. Hakan Bey daima üretime katkı yapmak ister. Herkes gibi her yıl güzelce dinlenmek ister. Her zaman pozitif düşünmek ister. Hemen bunları sağlamaya imkan bulmak ister. Hakan Bey, Bazoğlu'nda çalışırsın gece gündüz. Yaşam için mücadele edersin. Ülkemize verdiğin katkı için sonsuz teşekkürler Hakan Bey. Hakan Bey ister ki daima gelişelim. Memleketimize verelim güzel bir gelecek. Türkiye'm gelişsin, üretsin. Kal sağlıcakla Hakan Bey.